Ben Selim Sitar. Öncelikle hoş geldiniz buraya. Akçaabat Çalköylü, Çalköy Düzköy'e bağlandı köyümüz. 65 yılında okula kaçarak gittim, kaydoldum. 5 yıl nüfus kağıtsız kaydoldum. 5 yıl. İsmim Recep Sitar. Recep. Hocam dedi bana ki öğretmenim diploma vereceğiz. Dedi ki sen nüfus kağıdını getir. Akıttım nüfus kağıdını. Dedi bu da Recep Selim Sitar yazıyor. Ne olacak dedim öğretmenim. Dedi ki senin ismin bundan sonra Selim Sitar'dır. Ondan sonra Düzköy Ortaokul'a gittim. Yürüme. Sene 69-70. Yürüme 1,5 saat yürürdük. Çiğdemli köyü arkadaşlarımdan Hüsnü Birinci, Yemili Müşavir, Eyüp Demir okul arkadaşım. Bizim köyden Hüseyin geldi, Ziya Samas. Bunlarla beraber giderdik. Daha sonra kışın gidemezdik. Mecbur Düzköy'de kaldık 3 ay. Kendimiz yemeğimizi yapardık. Orta, düşün ki 13 yaşında, 12 yaşında bir çocuk ev yemeği yapar yani. Nasıl yaptığını hesapla sen yani. Öyle aç, yarı aç, yarı tok yani. Orta 3'te çok iyi okudum. Daha doğrusu aslında ben ilkokul 5'te okul arası yarışma yapıldı. Yarışmada bizim Çiğdemli'deydim ben. Çal'a gidemedim. Çal bize uzaktı. Çok Çallı olmama rağmen. Orada ben okulun sözcüsü oldum. Beni şimdi öldü bir Kadir Mısırlıoğlu. İlk gördüğüm müdür. Dedi gel bakayım dedi sen cin gibi bir uşağa benziyorsun. Gel bakayım seni tanıyacağım dedi. Başka odadan konuştuk. Ve orada benim bu hızlanmam başladı. Aktivize olmam. Rahmetli babam da geldiydi bizim yarışmamıza. Derken ortaokulda da Düzköy'de, Haçka'da yani çok has okuduk orada. Orayı iyi bir derecelerden bitirdim. Orada da yani, sonra Akçaabat Liseye gittik. Lisede de tuttuğumuz ev banyosu tuvaleti yok ha. Tuvaleti başka bir katta. Oraya giderdik. Lise 1, lise 2, lise 3 derken işte çok çalışkan bir öğrenci olduğum için ama kurslarda gidemediğim için iyi bir bölüm kazanamadım. Ondan sonra işte daha sonra ben Maraş'a gittim. Maraş'ta olaylar vardı. 80, 79 olayları vardı. Kaldığım köy çok sıkıntılı bir köydü. Orada bir sene kaldıktan sonra tekrar Trabzon'un en yüksek köyüne, Çayırbağı'na çıktık da. 27 kilometre uzak Çayırbağ. Çok iyi insanları var. Çayırbağ gerçekten çok mert. Sözünü hiç sakınmazlar yani. Çayırbağı'nı diyebilirim sana ki talihini değiştirdik diyelim sana. Nasıl yani? Şu çocuk gibi 15 yaşında, 17 yaşında öğrencilerimiz vardı. Bizim yaşıt ben 19 yaşında öğretmen oldum yani. 20 yaşında Çayırbağı'nda. Ondan sonra inanır mısın? O köy öyle bir ilerleme yaptı. Önce birbirine düşmanlık çok vardı o köyde. Köy şimdi şu anda düşün Çayırbağı'nda Amirler, yani emniyet amirleri, yüksek mühendisler şeyde çalışıyorlar kimisi Aselsan'da. Ondan sonra benim öğrencim var şeyde Tekirdağ'da üniversitede başka bir öğrencimiz var. Çok iyi bir öğrencimiz. Trabzon Kent Konseyi Başkanı çocuk. İsmi Hasan Kara. Düşün yani duyuyorum. Gerçi bizden bağlantıya geçmedi. Çayırbağ çok iyi. 5 yıl orada kaldım. Orada da yani çok insanları çok samimi. Oradan tayinimiz rotasyon diye bir sistem vardı Milli Eğitimde. Dost doğru Malatya'ya. Malatya'nın köyüne gittik. Malatya'da inan ki hocam uçaklar böyle uçuyorlar. Malatya'da havaalanı var. Askeri havaalanı var. Uçaklar her korkayırıp karşıki kaya vuracak diye. Abi sen uçaklar her gün uçuyormuş yani. Orada çocuklarımı da oraya getirdim. Orada 5 yıl orada kaldım. 4-5 yıl orada kaldım. Çok cömert insanları var. Ben insanlığı kendi köyüm dediği veya başka orada gördüm. Ha onu diyeyim sana. Oo hocam gel yemek yiyelim. İstersen küs, istersen tarısın. Herkesin evinde çay var. Kalktı böyle. O kadar güzel insanlar var ki abi. Ben oradaki bu cömertliği, bu mertliği, Kırmancı köyü yani. Ama iyi insanlar. Çok iyi insanlar. Yani o köye gideceğim oraya. O 30 sene benim düğünüme geldi. Uşağımın düğüne geldi köyün muhtarı. Köylü geldi. Dediler bana la hoca orada şapkalılar vardı. Ben de şapkalı kimdi bilmiyorum. Ben telefon etmiştim onlara. Lan ne şapkalısı dedim. <laughs> Dediler ki lan dediler düğüne. Bir de baktım Malatya'lı komşularım. 40-35 sene sonra abi. Geldi benim düğüne buraya. Hala benim oğlan ismini unutmadılar. Sonra bak Eniş ne yapar Eniş? <laughs> Adam 40 sene oldu biz oradan. Benim oğlan profesör oldu, doktor oldu. Eniş ne yapar değil bak adamlar. Aynen abi oradan da geldim İstanbul'a. İstanbul'da da aksi gibi Gazi Mahallesi'ne düştüm. Evimiz de orada vardı. Gazi Mahallesi de Gazi olayların en yoğun olduğu dönem. Ben de ortaokulda, tek ortaokul. Orada Ayhan abi inanır mısın? Tek ortaokul. Bir sınıfta 80 kişi var. Bir sınıfta 80 kişi var. Öğrencilerin %30'una anca ulaşabiliyordum yani. 80 kişi. Şimdi çok iyi. Şu anda gördükçe çok iyi. Çok sert bir yapım vardı öğretmen olarak, anlar mısın? Bu Gazi Mahallesi'nde bir gün ben bir Mercedes'ten gidiyorum. Adam baktı. Ulan bu Selim Hoca dedi. Tamam mı? Evet dedim. Ulan Selim Hoca dedi. Çok bize sert şey uyguluyordun dedi ya dedi bana. Dedim ha şimdi olsam onu yapmam. Konjonktür o zaman öyleydi. <laughs> Anlar mısın Ayhan abi? Öyle bir şey de öyle anım oldu. Ortaokulda Ayhan abi Çayırbağı'nda. Bir öğrencim yanıma geliyor. Hocam beni al oyun, hocam beni al topa. Bunu topa aldım oyuna, futbol. Ben her genç küçük olduğum için her çocukla top oynuyordum, futbol oynuyordum.
Veli toplantısı yaptık. Ben dedim öğrenci velilerine doğru söyleyeceğim. Adam dedi bana ki, hocam dedi bu uşak nasıl? Dedi bana adam. <laughs> Dedim ona ki abi dedim. Bu uşak okumaz. Ne olacak dedi. Dedim bu iyi top oynar, bunda futbolcu olur. Meğersem ki adam o zaman bana teyine kadar uşak ne top aldı hep ayakkabını da almazdı, topunu hep keserdi. Adam futbolcuydu. Bir gün ha bu benim büroda karşıya bir BMW geldi. Dedi bana ki, dedim kim bu BMW? Dedi seni bekliyor birisi. Geldi dedi, ben dedi Hayrettin Çivelek. Buyur dedim. Dedi hocam dedi abi gördün arabayı dedi senin sayende aldım dedi. Nasıl dedi ben anlamadım ki dedim. Aylar oldu 25 sene. Dedi ki sen bomba dedin ki dedi. Bundan topçu olmaz. Bomba sonra bası buraya ayakkabısı aldı. Top aldı. Ben işte Trabzon'da oynadım. Amatör takım. Trabzon'un işte amatöründe. Ondan sonra işte en son dedim Maltepe Spor'a transfer oldum. Ha bu arabayı aldım. Maltepe, o zaman Maltepe ikincilik değildi o zamanlar. Ha öyle bir anım da vardır yani. Bu son zamanlarda köyümüzün kirişine benim abim vardı. Çok yardımsever bir kişi Ömer Star. Bu dedi ki ha buraya bir vakıf binası yapacak dedi. Anlar mısın? O binayı kız kardeşim üzerinde yerleri satın aldık. Bizim amcamın uşaklarını, dayılarını, o da bizim hadi satın aldık onu. Ve oraya nasıl bir bina yaptık biliyor musun Ayhan abi? Özellikle söyleyeyim sana. Kirişe küçük bir çay ocağı var. Çay ocağında millet uşaklara verdi. 40 tane anahtar var bizim mahallede. Herkes anahtar var. Çay ocağını aç, iç çay. O da bütün mahalleyi seyret. Bütün Çayköy'üne kiriş. Kim girdi Çayköy'üne? Kim girdi Çayköy'üne? Kör. Üst katı şey, yanda şey var. Aynı bildiğimiz kasaplar var ya. Onlar gibi kurban kesme yeri var. Böyle aynı Alman modeli. Eti kes, kemiği kes, hayvanı kes falan. Üst katlarda konferans salonu kurdu abim. Hem kadınlara hem erkeklere. Bir üst katında da butik otel koydu. Butik otel tipi yani. Nasıl? Orada işte tuvalet, banyolu, odalı. Tamam mı? Televizyon da var orada. Çamaşır makineleri var orada. Yalvarıp ne bak gelin köyünüze. Anahtarları alın. Otel kapıda, işte araba da verelim. Dolanın yani. Otel orada. Ve sıkıcı değil. Niye sıkıcı değil? Tam Çayköy'ün girişi ve yüksek. Hani kartal yüksekten bakar ya, yüksekten bakıyorsun. Yani böyle seni bir mahallenin içine sokup da orada bir şey yok. Sıkıcılık yok yani. Ve o kadar güzel bir değerli bir hizmet ki. O arada o yerin karşısında böyle yüksek bir tav vardı. Ha böyle bir tav. Toprak yani. Bizim yerin tam karşısında. Yalvardım Selahattin'e gibi amcamız Selahattin ha bu toprağı buradan atalım. 15 sene yalvardım ha. En sonunda toprağı atarken ne oldu biliyor musun Ayhan abi? Benim makinem Trabzonspor, Trabzon'un Avni Aker'e yıktık biz. Avni Aker'i ben yıktım. Ali Sami Stadı'da ben yıktım. Abi Ali Sami Stadı var ya, yerle bir ettim onu. Bir de Trabzonspor stadı biz yıktık.
Devlet aldı makineleri oradan. Benim makinem Trabzon'daydı ya. Yolladım oraya makine. Abi aldı oradan makinayı, bizim tram makinayı. Kendimiz yolu yaptık. Bak kendimiz. Toprağı da amcamın oğlunun yerine döküyoruz. Şimdi bize diye burada işsiz döktün diye sana 2 milyar ceza. Bak kendi yerimizi toprağa döküyoruz. Ha bu arayı açıyoruz. Makine kendimizin, mazot kendimizin. Zorla eklettik onlara. Bak devletin park yaptık oraya, bir tane meydan parkı yaptık oraya. Tam arkam karşısına. Şimdi ben oraya çok turistler gidiyor ya daha bizim mağaraya. Turistler geliyor oraya bizim o parka. Bizim o parka ben tabii ne bir adam. Bizim oraya resim çekiyor bizim o parka var yaptığımız yer ha. E bu güzellik değil mi Ayhan abi ya? Ha? Ya böyle bir iş yaptık oralarda. Bunları desinler diye yapmadık ha, haberin olsun. Ailemiz. Orada Enver abim çok uğraştı. Bir de Hava yengem var benim. Çok yani destek verdiler oraya. Ha şimdi Hava yengem var ya benim orada, sen onu görmedin orada. Akçaabat'tan oraya hoca getiriyor, bayan hoca. Bizim mahallenin kadınlar. Paradan ha. Mahallenin karılara şey veriyor, sohbet veriyor. Öyle diyorlar cenaze nasıl yıkanır? İşte yemek nasıl yapılır? İşte habire nasıl davranılır? Yani kadın geliyor onlara akıl veriyor. Hep buradan anlatmayı ya. Yaşamsal bilgi de veriyor orada insanlara yani. Gene biz ağırlayırız onları. Yani insanlara sadece böyle para değil. Sosyalde de orada katkı bulur. Bizim mahalle küçük mahalle. Mollalar diye bir mahalledir. Zaten biz hani temin Tonya lafını kullanıyorum. Bizim dedemiz Tonya'dan geldi. Ondan 250 sene önce bir vurgun yaptı Tonya'da. O zaman savcı mavcı jandarma yoktu. Kaçtı geldi bizim Haçka'ya. Dedi o taşların üstüne bir ev yap dedi adam. <laughs> Bizim o taşların üstüne böyle kazmayı vuruyoruz Ayhan abi. Kazmayı vurunca ha bu kadar gidiyor kazma. Aşağısı kaya. <laughs> Ha oraya biz ev yaptık. Toprak yaptık, yer yaptık, yurt yaptık orayı. Ve güzel yap. Ha şimdi diyorum hacıya abime yani. La hacı diyorum. Bizim eski dedelerimiz çıksa da kıyasa hacı diye bir dünyadan ha bu mahalleyi tanımazlar. Derler bu ne ya? Böyle bir şey mi var diye gülerler bize yani. Böyle bir hayat yani. Ha şimdi mesela ben 64'e giriyorum ha şimdi. Hakikaten böyle geriye baktığım zaman ben bir şey gördüm. Bir resim gördüm. Resimde bir çocuk vardır. Genç çocuk, küçük çocuk. 7-8 yaşında. O böyle ileri bakıyor. Yaşlı adam da geri bakıyor. Ulan o kadar hoşuma gidiyor. Ben aynı öyle şimdi. Hep geriye bakarım. Geridekileri rüyamda görüyorum. Ve hatırlıyorum. Gerçekten hakikaten uşaklar bizim o zaman bilmiyorum. Biz ben çok aşırı fakirdik yani. Çok aşırı yani. Yani nasıl fakir biliyor musun? Mesela sığırları bekleyeceksin. Getireceksin eve. Hem sabahlık hem akşamlık. Sığırları iki defa çağır. Çünkü ot çok yok. Biz hep satın alırdık. Mısırı satın alırdık. Otu satın alırdık. Tarla yok, ot yok çünkü. Dolayısıyla bu ailede bu şey yaradı. Stres, sıkıntı ve kavga, gürültü. Annem çok bundan dolayı çok stresliydi Ayhan abi. Çok aşırı yani.
Onun bunun yerini yarıya yayardık. Şey alırdık. Yaya karşı, şeyi karşılığı yani icar karşılığı. Şimdi bizim yer, Tekirdağ'da yerlerimiz var. Ayhan abi. Yani bizi, ben Malatya'da öğretmenlik yaparken bir araba gördüm, çok hoşuma giderdi biliyor musun şimdi? Çok hoşuma giderdi. Öğretmen arkadaşım vardı. Benim param yoktu. Hanım dedi bana ya sen de nasıl bir adamsın dedi bana. Ne oldu dedim bana. Dedi ki sen ne bu dedi eşya yok, televizyon yok. Anlar mısın? Hakikaten bir televizyon vardı benim Malatya'da o kadar. O da televizyonun sehpası okulda sıra aldım, o sırayı koydum üstlerine. İstanbul'a geldim. Allah'ın nesi böyledir. Bak evlerimiz oldu, parklarımız oldu. Bazen o geçmişteki günlerimi hatırlıyorum. Haçlı benim Ömer abim var köyde. Çok takdir ediyorum onu. Akçaabat'tan gelirken gecenin günleri 30 tane ekmek aldı. Trabzon ekmeği aldı arabaya koydu. O büyük ekmekler var ya. Dedim lan ne yapacaksın bu ekmeği? Dedim mahalleye dağıtacağım dedi. Öyle hoşuma gittik. Çağırıyor oradan bir çocuk. Diyor oğlum al abi 100 lira. Diyor çocuğa. Abim de şimdi diyor. La bende diyor para var diyor. Nasıl para var diyor. 50 milyar emekli maaşı aldım. Almanya'da emekli ya. Veriyor 50 lira 100 lira. Diyor oğlum bütün mahalleden o yandan başla herkese ekmek ver. O kadar ekmek veriyor. Orada sabahtan bakayım abimin kapısında süt getiriyor. <laughs> Ya böyle bir insanlık olur mu ya? Yani böyle bir... Şimdi adam hatırlıyor açlığını, garibanlığı. Biz ne yapardık biliyor musun? Adamlar tarlasını biçerdi ya. Tarlası piştikten sonra, topladıktan sonra arkadan kalan fasulyeleri gidip toplardık. Ayhan abi. Kohle yani salyangozda bir numaraydım ben yani. O duvar senin, bu duvar benim. Nenem var ya ne yaptı biliyor musun biz günü? Büyük o sepetler var ya, büyük sepetler var. Hav sepeti biz yani salyangoz doldurdu nenem. Abimle birlikte. Haşka'da Ali Çavuş var, Ali Çavuş'a gittik sattık salyangozu. O da herhalde şeye geldi bu işte Fransa'ya, Samsun, Samsun, Fransa. O gün tabii sen topladın mutlaka, salyangozu topladın mutlaka. O günleri hepimiz yaşadık yani. Yani bu fark. Ama rahmetli babam, Allah çok rahmetli buyursun, hiç şey yoktu bize, katkısı aileye. Çünkü para da yok. Zaten Paga'daki benim anam ucunda nasılsa bu çalışıyor. Uşaklar diyor topla, ediyor gidiyor. Akşam sabah şey, lahana, akşam lahana. Mısır ekmeği nasıl olduğunu tam bilmiyorum. Ayran, işte şeyde biliyorsun değil mi? Tırmayı da biliyorsun bu arada. <laughs> Tırmayı da biliyorsun hep köyümüzde. Rahmetli anacığım çok tırma yapardı. Bir de çok şey yapardı, tarhana yapardı. Çok aşırı. Çok aşırı tarhana yapardı. Çok aşırı. Her gün tarhana. Tabii ki biz o zaman nasıl Kurban Bayramı'nı beklemeyelim değil mi yani hepimiz? Nasıl düğünleri beklemeyelim de bir etli yemek yiyelim değil mi? Hepimiz o günlerdeydi. Ya Türkiye çok aşırı ilerledi yani. Ben sana o kadar söyleyeyim yani. Yani 70'ten sonra kapı açıldı Türkiye'nin. Hele Özal'dan sonra daha da kapı açıldı.
Ya biz telefonu var ya, bizim evdeki telefon, kedi daha 2 kilometre kimse telefon var. Bizim eve geldiler. Almanya'dan popon aradı. Ulan böyle saçmalık olur muydu? Şimdi adam çömleği telefon çıkar da bakma ki bak kim aradı beni diye. Bak ya böyle bir olmasa kapat bakma ya. <laughs> Tabii bizim çok çocuğumuz da olabilirdi ama iki tane eşim de benim akrabamdır yani halamın kızıdır. İki tane çocuğumuz var. Allah onları işte benim çocuğum geçen sene çok yani televizyonlara konu oldu mucize doktor diye. Mevcut olduğu hastanenin kapısında tam kapıda düştü. Kendinden geçti. 50 gün kendine gelemedi. 50 gün. Burası böyle açık, açık. 3 gün buna kan verdiler. 3 gün. Niye? Kan pıhtılaşmıyor. Çünkü önce bunu ameliyat yaptılar ya. Ameliyat yapılan insana çok sıvılaştırmış kan verilir. Sıvılaştırmış hap, iğne, ilaç verilir. Dolayısıyla kan pıhtılaştıktan sonra buraya diktiler. 50 gün bitkisel hayat gibi yaşadı. Sağ bacağını kesecektiler. Dedi ki yarın sağ bacağını keseceğiz sizden aşağıya. Gece bir arkadaşı geliyor buraya, doktor arkadaşı bak. Benim oğlanın doktor arkadaşı geliyor gece. Şey doktoru, ortopedi doktoru. Buradaki eti kesip alıyor. Tamam mı? Sinirleri kesip alıyor. Kemiği kurtarıyor. Sabahtan gidiyoruz ki olay çıktı aslında. Nedir? İşte Güngör'ün bir arkadaşı geldi. Orayı kesti, etleri aldı, bu kasları aldı. Kemiği kurtardı ama hastane ortalığı yıkay. Siz bizler habersiz bunu nasıl yaparsınız diye. Ama sonundaki hocalar teşekkür ettiler o hocaya. Gece gide yaptılar bu operasyonu. Bizim haberimiz yok. Biz sabahtan kesilecek diye gidecek gittik oraya yani. Ve öyle de bir olay yaşadık. Çok şükür olsun orada. Ama oğlanın ayağı tabii dizden aşağı tutmuyor. Duymuyor. Bir oğlan da küçük oğlan 40 yaşında. O da işte şimdi profesörlük ayak şeyleri var. Çalışmaları son noktaya geldi herhalde. O da tıp fakültesi hocadır. Ama o bana dediğim gibi en başta dedim ya, kızgın bana. Kırgın. Sen beni niye tıp fakültesi yazdın diye. Niye Boğaziçi'ni yazdırmadın diye. Ha bu sanki ya orasını getireceğim. Biliyorsun gecesine ne dedi Sağlık Bakanı? Bir de doktorları alkışlar demedi mi? Demediler mi? Gece her sabah doktor alkışlamadık mı? Bundan daha değerli bir manevi zevk, manevi haz olabilir mi? Dedim aha buyurun. Öbürü de doktor olduğu için arkadaşları onunla onu çanlatma çanlattılar. Yani kendi doktor, kendi hastanesindeki. Dedi hastanesindeki bir arkadaşı ki artık dedi bu canlanmıyor. Makine kedire bunu makineye bağlarım yaşadığı kadar yaşasın. Dedi bir yoğun bakım doktoru ki yok dedi. Ben dedi şeye devam edeceğim. Yoğun bakım doktoru bayan. Ve devam etti. Ve 1,5 saat değil bir saatte ekledi ona. O bir saatin sonunda yani 1,5 saatte canlandı. Yani kendine geldi. Diyelim ki kalp atmaya başladı yani.
Haber yolladılar doktora ki yoğun bakım doktoruna. Güngör Sitar'ın yatağını hazırla. Teki Güngör Sitar beni niye aramıyor? Bilmiyor ki Güngör Sitar ameliyat yoğun bakıma geliyor. Teki beni Güngör Sitar arasın diye yoğun bakım doktoru. İnanır mısın? Bir de partiye ki Güngör Sitar geliyor. Yani hastanın doktoru, dahiliye doktoru yani. Ha böyle işte de yaşadık. Hamdolsun herkese sağlık Allah versin Ayhan abi. Çok bunda bir aklıma kötü çok üzülüyorum o konuya. Ama Allah bize onu bağışladı. Sizinkiler size bağışlasın. Herkesin çocuğuna herkese bağışlasın. Üzücü şeyler oluyor yani. Böyle yani. Biz yurt dışında da kardeşlerimle Almanya'da çok iş yaptık. Almanya'nın şehirlerini, hangi semti olduğunu, hangi ilçede olduğunu bir bir bilirdik yani. Kaza geçirdik bu arada. Almanya'da bir iş, Selahattin amcamın Sitar 99'da çok üzücü bir şekilde bir kaza geçirdi. İşte o birlik felci geçirdi. Çok üzdü bizi o iş. Yani beni de çok üzdü yani.
Selahattin Sitar, burada doğduk. 68 doğumluyum. Köyde yaşıyorum. Düzköy, Çal Çeşmeler Mahallesi'nde. Burada Sitarlardan, burada öncelikle bizim amcaoğulları var. Başta Ömer abi, Selim Hoca, Nazım abi, Recep abi, Ziya. Onlara çok selam ediyorum. Onların bu köye çok katkıları olmuştur. Bizim buraya eksiğimiz çok büyüğüydü. Çok büyük bir vakıf yaptılar. Gelen misafirler şimdi rahat bir şekilde kalabiliyor ailece. Düzköy'ün her tarafına çok yardımsever. Ben de Almanya'da onlarla çalışırken tekerlekli sandalyeye düştük. Biz o kadar pahalıyız birbirine ki. Ben sandalyeye düştüm, beni o üzmedi. Ben niye buraya geldim de amcamın çocuklarını niye üzdüm diye ben o yönden çok moralimi bozduk. Ama onlar sağ olsun her türlü imkanı sağladılar. Özel tertibatlı aracımız var. Yine hep beraber onlarla elimizden geldiği kadar hep insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ondan sonra bir çalışanımız, Selahattin'in annesine gelen çalışanımız orada böyle bir yüksek, böyle çok şu üste çıkmak için yüksek bir şey çıkacaksın. Onun altında freni çekeceksin. O arkadaş freni çekmeden çıktı oraya. Tabii o tekerlekli ya, yuvarlandı. Ondan rahmetli oldu Ahmet diye bir arkadaşımız. Başka bir abimiz Hasan diye bir abimiz de böyle gene böyle bir tedbirsizlik sonucu kaybetti. Burada da benim bir çalışanım, hani yıkılma dedim ya sana. Benim bir çalışanım ne yapardı biliyor musun? Diyelim bu şu 30 kat değil mi? 30 kat. Bunu yıkacak. Buraya çıkmazdı. Şuradan yıka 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 buraya çıkardı.
Ufak makinecik ha. Olursa otur aşağı yıka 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 bunu aşağı indirirdi. Almanya'dan sonra biz İsveç'e geçtik. Evet. Aynı Strabag firması diye bir firmayla. Ondan sonra da Hochtief diye bir firmayla. Ondan sonra da oradan Ayhan abi işte hala da oldu 10 sene ha. 11-12 sene oldu. Devam ediyoruz İsveç'te ama İsveç'te şu anda sona doğru geliyoruz gibi görünüyor. Tabii onun oradaki işte işler bir bitti. Dünyadaki şu pandemi sonrası sıkıntılardan dolayı herhalde İsveç'te işimiz yavaş yavaş sona geliyor. Zaten biz de ömrümüzü bittik. Anlar mısın? Biz de ömrümüz bitti. Bundan sonra gençlere çalışsın. Herkes Aziz Yıldırım dedi ki bunu hiç durmadan diyeyim. Sonra bana hoca buyur diyorum. Lan ne yaparsın? Diyorum lan ne yapacağım? Emeklilikten işi idare ederim. Var mı makine? 3-4 tane var diyorum. Nasıl? Eskiden şimdi. Dedim Aziz Yıldırım'a dediler ki. Başkanım işte pişman mısın? Fenerbahçe'den işte başkanlığı Ali Koç'a teslim ettim falan filan. Lan ne pişman olacağım dedi. Her gün 1 milyon lira Fenerbahçe'nin bulacaktım. <laughs> Anlıyor musun? Tam pişman. Ayda 30 milyon. Ben de aynı öyle. Her gün abi sana şu söyleyeyim. Her gün 300-400 bin lira bende olmak zorunda. Bu ne zaman biliyor musun? 2017'de. Ayda 8 milyon. 250 işi çalışıyor. Makineler var. Ayda 400-500 milyar. Ben bir gün bizim bir köylü var. Belediye başkanı dedim sizi. Dedim ona ki ayda 300 milyar dedim mazotçuya veririm, petrolcüye veririm. Ulan dedi, bizim belediyenin daha çok mazot tüketirse dedi bana adam. İlçe belediyesi ha, büyük belediye. Şeyde Bursa'da. Avniaker yıkımını, biz yıkım firması çok önde bir firmaydım ben yani. İhalesine girdik, tamam mı? İhalesine girdik. İhale şartnamesinde Trabzonspor'a veya il özel idaresine 1 milyon 200 bin lira para verilecek. Şey, işte ne kadar para verirsen en çok parayı veren alacak yıkımı yani. Dedim ben burayı yıkacağım dedim. Tamam mı? Kafaya koydum. Adam 800 dedi, biz 900 dedik. Dedi adam ki yok dedi, şimdi dedi şeye geçecek dedi, dosyaya geçecek yazıyla yani. Ben de 1 milyon 250 bin lira buraya verdim, yıkımı aldım. O da 1-200'de kal dedi. <laughs> 50 bin lira yoksul verdi. İzmir firması ha. Aldık işi. Oraya yıkıyoruz. Köylü biri ağlar. Oy benim burada çok anam var. Kere biri bağırıyor. Oy içeri giriyor, siz burayı yıkamazsınız. Oy bizi her gün bize dövüşüyor bizim uşakları, anlar mısın? Biz yıkıma devam ediyoruz yani. Ondan sonra işte burası şöyle, burası. Devamlı Trabzon insanlar bilirsin. Orada poşta gezenler çok var. Onlar bizi devamlı hakaret yapardı. Sonradan dedi bize ki bu tribünün yarısını yıkmayacaksınız. Yani biz hepsini aldık dedi, parayı verdik falan. Allah razı olsun o zaman İl Özel İdaresi'nde çok iyi şey yardımcı oldu bize. Tamam dedik, biz tribünün bir kısmını bıraktık oraya. Şimdi meydan şehir parkı yapıldı oraya. O tribün revize edildi. Çok güzel bir şekli var orada. Biz aslında o tribün bizimdir ha. Biz çünkü yasal olarak biz orayı yıktık. Muammer Saka aradı beni. Muammer Saka eski Trabzonspor Başkanı dedi ya dedi, yıkmadı tamam dedik. Abimi de aradık. Dedim biz, yani biz kimsenin dövüşecek halimiz yok. Devlet burası. Trabzon'da yani ha şimdi biz ki ya çok büyük oradan para kazanacağız. Anlar mısın? Stadı yıkacak onun artıklarından yani. Bak kardeşim Trabzonspor stadının demiri yoktu ki. <laughs> Neyse. Ne yaptık bilmiyorsun ki Ayhan abi. Biz Trabzonspor stadının sandalyeleri var ya. Ha, oturduğumuz sandalyeler.
Gittim bizim köye, biz mezarlık yaptık bizim köyde. Bir de Usi'nin ya şeyi var ya, bizim mezarın Usi'nin onlar var. Bak dedim hacı, ulan ben bunu tanıyordum. Tanırsın tabii Trabzonspor'un <laughs> oturma koltuklarıdır. Yani o da kaldı bize. Mezarlık, millet geldi cami hocası, millet otururken orada bizim <laughs> mezarlıkta bir dakika başka bir mezarlığa bir yere. Baktık birkaç sandalye de orada var. Mesela bizim burası çalışırken uşaklar sandalye, bir kısmı gitti kendi mezarlıklarına. Şimdi bizim köyde mezarlıkta Trabzonspor'un oturma sandalyeleri var. Maç sandalyeleri vardı bizim köyde.